Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 11. Aman kardeşimle 11. seri Clash Royale kartı oynayacağız arkadaşlar. Şöyle göster Mustafa. Şöyle avcı. Öncelikle ben atıyorum. Eko diyorum Mustafa'ya.
Hemen. Böyle.
4 attı arkadaşlar. Ben de 3 attım. 6 attı arkadaşlar. Ben de 2 attım. 3 attı arkadaşlar. Ben 2 attım tekrar.
Göremiyorum.
3 attı arkadaşlar. Ve ben 3 attım arkadaşlar, aldı.
Oo. Sevin.
Şimdi ben atıyorum. Şey, iyi görüntülü yani iyi oluyor mu? 4 attı. 4 alıyorum.
Ya abi sen de şanssız. Ben de şanssızlık oluyor.
Arkadaşlar ikimiz de YouTuber'ız o yüzden.
Hadi at.
Şöyle 5 attım.
Özür dilerim. Ben 7 atıyorum.
Ben 4 attım. 3 attı arkadaşlar ve ben de 4 attım. 3 attı arkadaşlar. 3 attım, aldım arkadaşlar.
Oo, sevincin var mı?
Var. 4 attım elektro büyücüyü.
3 attım.
3 attım, aldım.
Ya.
Prenses attım. 2 attı. Bir de ben atıyorum. 4 attım.
Ah.
3 gelse bari. 5 geldi. Ve 5 o alıyor.
Bir dakika şöyle gösteriyorum. Elim yoruldu be.
X'e attım arkadaşlar.
Ama ben söyleyemiyorum ya.
O da 4 attı. 4 iksir. Tamam, ben senin yerine söylerim. İlk o da XY attı Mustafa.
Evet.
Yo dur. Dur. Bunu dur. Tamam. Bunu kim attı?
Onu ben attım.
Bunu ben attım. Bunu sen attın. Bunu ben attım. Sen atacaksın.
Onu ben attım.
Hayır bak. Arkadaşlar. Bunu o at. Ama bunu ben attım. Bunu sen attın. Bunu ben attım. Bunu sen attın. Ha, ben atıyorum arkadaşlar.
Yalancılık yapma.
5 attım. Çekiyor mu Mustafa?
Evet çekiyor.
2 attı arkadaşlar. Tomruk attı. Ama avcı onu engelliyor. Ve arkadaşlar 4 attı, aldı arkadaşlar.
Gösterdim arkadaşlar. Gösteriyoruz. Of. Ay.
Şimdi kazandıklarımızla oynuyoruz.
Hadi. Benim daha 3 tane var ya.
Olsun. Böyle bir şey olsun bu seferlik.
Ekleyebilir miyim?
Ekle.
Ben nasıl sayacağım?
Arkadaşlar.
Ben şöyle sayayım yani.
Bir dakikalık videoyu durduruyoruz.
Evet. Durdurayım mı?
Evet.
Sıfır.
Devam ediyor mu?
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Eğer bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Şimdi öncelikle Mustafa sen de düzle kartlarını.
Ben düzleyemiyorum. Sen düzler misin?
Videoyu durdur. Şimdi ben elektro büyücü yaptım her zamanki gibi. Silahşör attı. 3 attım. Eğer bu serinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız. 3 attım. Dart Goblin. 6 attı. 5 attım. Hadi hayır. Oh. 7 attım. 3 attı. 4 attım. 2 attı. 3 attım. 4 attım. 4 attım. Arkadaşlar aldım. Sevinme lan. Ben alıyorum. Ben sevinmem lazım.
<laughs> Senin yerine seviniyorum işte.
Attım. 3 attım. Güzel çek bak, tamam mı?
Yalnız
3 attın, sen alıyorsun artık. Arkadaşlar sonra ne oluyor?
bakın şöyle göstereyim.
Şimdi İksir golemi arkadaşlar yeni çıktı. Dur daha anlatacağız. İksir golemi daha yeni çıktı. 11. seride var. 10. seride var ama 9. seride yok.
Niye?
Bilmiyorum. Yapıcılar öyle yapmış. Şimdi Mustafa atıyor. O da 6 attı. Ben 4 attım arkadaşlar. Ses geliyorsa özür dilerim. 5 attı. 3 attım. 5 attı. 6 attım.
Ay yanlışlıkla.
Dur. 4 attı. 2 attım. 6 attı. 3 attım. 5 attı. 2 attım. Dur. Bunu ben attım. Bunu sen attın. Al. Arkadaşlar bu sefer o aldı.
O iyi.
Hep göstermene gerek yok. <clears throat> Şimdi yani kartopu da yeni. Ama bu 8'den itibaren var.
Benim son kartım.
7. seride yok.
Benim son kartım.
7'ye attı. Ben 3 attım arkadaşlar. Ve o aldı her zamanki gibi.
<laughs>
Kullan kullan onu kullan. O 3 tane o al, yeni aldığı şeyi kullan.
Dur 3 tane bir ayarlıyorum.
1, 3, tamam. Şunları koy. Hadi.
Dur ayarlıyorum. Tamam.
Arkadaşlar bunu sahtesinde oynadığım mı günah değil. Ama gerçeğini oynadığında kumara geçiyor arkadaşlar. Hele parayla oynandığında çok günah. Şöyle ben şöyle Kral Prens'i atıyorum.
Aynen çok günah.
O zaman esas kumar oluyor arkadaşlar. 4 attım. 7 atacak. O 3 attı. 4 attım. 7 atlar. Alttan çekiyoruz. İkimize de olmuyor. Üçer üçer. Heh, arkadaşlar. Eko.
Ya. Video değil.
Eğer daha fazla kardeşimle video çekmemi istiyorsanız like butonuna basıp abone olmayı unutmuyorsunuz.
Like butonunu biliyorsunuz değil mi?
Şimdi 4'e attım.
Benim kartım düşmüş be.
Oo, 5'e attı. 3 attım.
Wow.
4 attı. Şimdi şöyle kartlar göstereyim. Şöyle göstereyim.
Göster işte.
Şöyle adamlar var. Şimdi arkadaşlar ben de bunları ekliyorum.
Yuh.
Bu seferlik öyle olsun. Ne olacak? Hadi.
Altında varmış lan.
Bir sus Allah'ım. Nıt. Video durdur. Şimdi ben Eko diyorum.
Her zamanki gibi.
Bunu son oynayışımız arkadaşlar. Bundan sonra bitiriyorum videoyu. Ve aldım.
Ya.
Buradan herkese selam.
Ben de selamımı göndereyim.
3 attı, 5 attım. 3 attım. 4 attı. 4 attım, aldım arkadaşlar.
Ya.
4 attım yine. 4 attım yine. Dur. Karıştı kartlar, dur. Şimdi şu şöyle de ben atıyorum. 3 attım, aldım.
Nasıl?
Aldım.
Hadi hadi.
Şimdi 6 attım. 5 attı. 3 attım. 2 attı. 6 attım. <clears throat>
Sesim kısıldı.
4 attı. 5 attım.
Benim kartım kalmadı.
6 attı, 4 attım. 6 attı, 7 attım. Full 6 var bildiğin adamda. 2 attım, 3 attım. 2 attı, 3 attım. 5 attı, 4 attım. Bunu alan yaşar arkadaşlar. Ve aldı Mustafa.
Yaşar dedin, yaşadım.
Hayır, ben senin. Şimdi o atıyor.
Son.
Domruk, Tomruk ve aldı yine.
Uyuu, şans.
Arkadaşlar. <clears throat> Yorum yazarken saygılı olmayı öğrenin arkadaşlar. Çünkü saygılı olmazsanız yani YouTube attırıyor herhalde bildiğime göre. Hadi böyle mal deyince falan değil ama çok küfür edince attırıyor. Hadi Mustafa. Ama bunu sen mi attın?
Sen attın. Benimki bitti.
Hadi.
Benimki bitti.
Nasıl bitti?
Bitti.
Ha. O zaman video burada sonlandırılsın. Arkadaşlar, eğer bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.